Arkadaşlar merhaba. Çocuklarda ağrının fizyopatolojisi konusuyla beraberiz. Sunum içeriğine baktığımızda ilk olarak çocuklarda ağrının nedenleri, daha sonra ağrının sınıflandırılması, ağrı mekanizmaları, ağrı teorileri, kontrol edilemeyen ağrının çocuklar üzerine etkisini işleyeceğiz beraber. Çocuklarda ağrının akut ve kronik nedenleri var. Akut nedenlerine baktığımızda yaralanma kaynaklı olabilmekte. Bunlara örnek olarak kas iskelet sistemi yaralanmaları, yırtılmalar, kontüzyonlar, yanıklar, yaralanma kaynaklı akut ağrılara neden olabilmekte. Çocukluk çağı hastalıklarından kulak ağrısı, faranjit, baş ağrısı, karın ağrısı, kas iskelet sistemi ağrıları, diş çürüğü, aşılanma ağrısı çocuklarda ağrının akut nedenleri arasında yine yer almakta. Tıbbi işlemlere bağlı kan alma, IV kanalizasyon, yara bakımı gibi işlemlerde de yine tıbbi işlemlerle de akut ağrı görülebilmekte. Cerrahi işlemlerde ameliyat sonrası ağrı ve cerrahi cihazlara bağlı olarak da akut ağrı görülebilmekte. Tıbbi durumlardan kaynaklı kanser, orak hücreli anemi, hemofili, artrit gibi hastalıklarda da akut ağrı görebilmekteyiz. Kronik ağrıya baktığımızda kronik ağrı da hastalığa bağlı olarak görülmekte. Örneğin orak hücreli anemi, hemofili, epidermolysis bullosa, osteogenesis imperfecta, romatolojik hastalıklar gibi durumlarda da hastalığa bağlı kronik ağrı görülebilmekte. Yaralanmalara bağlı yanıklar, burkulmalar, kırıklar, cerrahi sonrası kronik ağrı karşımıza çıkabilmekte. Özelliği olmayan, yani açıklanamayan kronik iyi huylu ağrılar. Bunlar baş ağrıları, tekrar eden abdominal ağrılar, kompleks bölgesel ağrı sendromu, bel ağrısı gibi ağrılarda özelliği açıklanamayan iyi huylu kronik ağrılar olarak karşımıza çıkıyor. Somatoform bozukluklar, bunlar genellikle altta yatan bir psikiyatrik nedeni var. Ağrı bozukluğu ya da konversiyon bozukluk olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bir sonraki dersimizle beraberiz. Görüşmek üzere.